Kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm. Bugün bahçe toprağınız, çiçek toprağınız veya saksı toprağınızın ne kadar besin tutabildiği, ne kadar sağlıklı olduğunu, ne kadar su tuttuğunu, kumlu mu killi mi olduğunu hemen analiz ediyoruz arkadaşlar. Tek ihtiyacınız olan şey bel. Numune alacağımız yer toprağın 15-20 santimi, yani bitkilerin köklerinin bulunduğu yer, bitkilerin beslendiği yerden numune alacağız arkadaşlar. Ve daha yeni gübre atmışsanız, hayvansal gübre vesaire atmışsanız bu bölgeden numune almayın, bu bizi yanıltır. Veya yüzeyden almayın, daha fazla organik madde çıkar, yine bu bizi yanıltır kardeşlerim. Hemen
Öncelikle toprak tekstür üçgenine ihtiyacımız var. Bir yemek kaşığı kadar bulaşık makineleri için kullanılan tuzdan ihtiyacımız var. Bu suyun yumuşatılmasını sağlayacak. Numune toprağımız, 1 litre kadar kabımız, 2 su bardağı da suyumuz var. Eğer bahçe toprağınız kumlu ise bu suyun tutulamayacağı anlamına gelir. Suyun yanında tanecikler o kadar büyüktür ki elektriksel bir gücü olmadığından dolayı besin maddelerini de tutamazlar. Yani toprağınız oldukça fakir ve tarıma elverişsiz bir toprak anlamına gelir. Veya tam bunun zıttında çok yoğun killi bir toprağınız var ise bu sefer de taneciklerin elektriksel yükü var. Çok fazla besin tutabiliyorlar fakat çok sıkı oldukları için toprak içerisine hava giriş çıkışı maalesef çok daha düşük oluyor. Suyun ise çok yoğun bir şekilde tutulmasından dolayı su giriş çıkış da sıkıntılı oluyor. Yani patojenler için, zararlılar için tam da arayıp bulamadıkları yer. Yani kök boğaz çürüklüklerini hatırlayın. Toprak ise 3 ana maddeden oluşuyor arkadaşlar. Bunlardan kum, kil ve silt. Sağlıklı bir bahçe toprağının oranları ise kum, silt ve kil oranlarının birbirine en yakın olan değeridir. Şimdi hemen solüsyonumuzu olabildiğince yoğun bir şekilde karıştırdık. Tüm kum taneleri suyun içerisinde geziyor. Tabanda herhangi bir çökelti yok. Ve 2 dakika kadar bekledik kardeşlerim. Bu 2 dakikanın sonunda dibe çöken en büyük taneler kumlardır. Yani 2 dakikanın sonunda su kabımızın dibine çökmüş olan çökelti kumlarımızı gösteriyor. 2 saat daha bekliyoruz. Kumdan bir tık daha küçük olan silt parçacıkları ise 2 saatin içerisinde çökelmiş oluyor. Kil parçacıklarımızın çökelmesi ise yaklaşık 24 saat sürüyor kardeşlerim. Bu 24 saatin sonunda suyun yüzeyinde asılı olarak kalanlar ise toprağımızın içerisindeki organik madde oranı. Şimdi bu zamana kadar her birinin ölçüsünü titizlikle yazdık. Bu oranları yüzdelik olarak hesapladık kardeşlerim. Bu hesaplamalardan sonra toprak tekstür üçgenimizi elimize alıyoruz.
Ve öncelikle kumdan başlıyoruz. Değerimizi çizdikten sonra tam karşıya, yani kil tarafına doğru düz bir çizgi çekiyoruz. Bu düz çizgi yanlara paralel olmalı. Okları takip ederek ikinci değerimiz ise kil. Kil için bulmuş olduğumuz değeri yine orada işaretliyoruz ve silte doğru bir çekiyoruz çizgimizi. Son olarak da silt oranımızı yazdıktan sonra üçünün birleşmiş olduğu yerdeki o küçük üçgeni görüyorsunuz. Burada ne yazıyor? Kumlu, killi, tınlı bir toprağımız var. İşte toprağımızın tahlili bitti kardeşlerim. Eğer toprağınız bu oranlara yakın değilse toprağınızı organik madde bakımından zenginleştirmeye bakın. Hayvansal gübre ve saman, bunun üzerine de kompost çok iyi bir çözücü olacaktır. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin.